E, buralar eskiden sazlıktı, su basar alandı. Bundan on on beş sene önce. Şu anda tamamen tarla olmuş neredeyse. E, ve imar var mı yok mu bilmiyorum ama yerleşime açılmış. E, evler var. Özellikle prefabrike evler. Hobi bahçesi gibi yapmışlar. E, tabii eski canlılığı kalmamış ama yine de kuşlar bir şekilde kendine yaşam alanı buluyor. Şu anda çok ufak bir kuş olduğu için e, muhtemelen görünmüyordur ekranda ama bir çift halkalı cılıbıtımız kur davranışları sergileyip çiftleşiyor ve yuva alanı e, bulmak üzereler kendilerine. Taşlıkların arasına yere yuva yapıyor halkalı cılıbıt ve yumurtasını kamufle olacak şekilde o taşların arasına bırakıyor. E, tahmin ediyorum muhtemel bir yuva alanı bulduk. E, çünkü kur davranışı, çiftleşme, yuvaya oturma e, gerçekleşiyor yaklaşık birkaç saattir. Bugünü tamamen keşfe ayırdık. E, hareketlerini, rutinlerini anlamaya çalışıyoruz.